Batıkaf yirmi dört Firma Görüşleri. Firmamızın iş ve staj olanaklarından bahsederek öğrencilere katkı sunmak, yetenekli kişilere fırsat yaratmak, staj imkanı, reklam ve üniversiteye destek sağlayabilmek, Adalet Bakanlığı temsili ve unvan tanıtımı, iş imkanlarımızı tanıtıp bilgi vermek, iş imkanı tanıtımı, staj ve iş imkanı, personel temini, şirketimiz staj ve işe alım süreçleriyle ilgili bilgilendirme, şirketimizde fuara katılan öğrencilere staj ve iş istihdamı sağlayabilmek ve bilinçli personel çalışma arkadaşları yetiştirebilmek için bilgi aktarımı sağlamak, firmamın bilgilendirmesini yapmak, istihdam, aile ve sosyal hizmetlerin tanıtımını sağlamak, üniversite öğrencilerine istihdam sağlamak ve firmamızı tanıtmak, kurumumuzun faaliyetlerini tanıtmak, öğrencilere staj ve iş imkanı hakkında bilgilendirme yapmak, kurum tanıtımı, kurum faaliyetleri hakkında bilgi vermek, firmamızın tanıtımı ve öğrencilere daha erişilebilir bir kariyer için yardımcı olmak, genç yeteneklerle bir araya gelmek, firmamızı tanıtmak, staj ve istihdam için fırsatlar sunmak, öğrenci ve mezunlar için imkan yaratmak, tecrübe paylaşımı, kurumumuzun öğrencilere iş istihdamı ve staj için katkı sağlayıp bilgilendirmek, kurumumuzun faaliyetlerini tanıtmak, marka bilinirliği, kurumumuzu tanıtmak ve yabancı dilin önemini öğrencilere anlatmak, kurumumuzun tanıtımını yapmak ve görünürlüğü arttırmak, firma tanıtımı, özellikle mühendislik alanında iş staj başvurularının alınması, marka tanıtımı, bilgilendirme ve tanıtım, tecrübe, Bolu Açık Ceza İnfaz Kurumu olarak kurumumuzda üretimi yapılan ürünlerin ve infaz koruma memurlarının tanıtımını yapmak, firmamın iş fırsatlarından öğrenci arkadaşlarımıza bahsederek kariyerlerinde bir kuple yardım ve yönlendirmede bulunmak, staj ve iş başvurusu için C V almak, kurumu tanıtmak, kurum tanıtımı, tecrübe paylaşımı, firma faaliyetleri ve kariyer yolculuğumu anlatmak.